Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Sabahtan böyle hazırlandık, giyindik. Anneanneme kahvaltıya gideceğiz. Ama az önce aradı. Hadi hemen diye de kızdı. Camı kapatıp gidelim, havalandı.
Geceden beridir kahvaltını ayarladım.
Evet, geceden beri. O yüzden çok hızlı davrandı.
Oo.
Sen seviyorsun diye simit aldım.
Teşekkürler.
Aha. Bu börek kim yerse.
Ama şeyden mi aldınız? Nereye gittiniz?
Bizim köşeye gittik ya.
Köşe köşe. Kızım, kızım.
Kızım.
Kızım, kızım demiş. Hoca. Gel bakalım, hoş geldin.
Ya, hoş geldin.
Daha sefa geldin.
Şey sandalyeye otursan.
Yeter. Onu koyma fazla anam.
Ha?
Yok yok, tamam, ben buraya otururum. Sen otur yavrum hadi.
Bu Kürt böreği mi?
Yok, çoban böreği.
Bilmem.
Patatesli börek.
Aa, çok. Çok şeylerimiz var o zaman. Allah bereket. Azıcık tatsana ya. Çok güzel.
Değil midir ya?
Yok ya, şeker gibi.
Bir de şu çok lezzetli ya. Şimdi buna veren bu rengi var ya Cenab-ı Allah.
Ondan güzellik suya baksana.
Renk bunda çok şey varmış. Vitamin. O rengi Cenab-ı Allah veriyor ne ya toprakta.
Ha, ekmek kesmedik değil mi?
Ekmek istemez ya. Yarın da var.
Bence bir şey ya.
Anneannem biz de yeriz diye fazladan nohut ısınmış ama maalesef bu akşam anneannemlere katılamayacağız. Anneannem evde iki kişi olunca yani Ali işte oluyor genelde. O yüzden bulaşık makinesini kullanmayıp elde yıkamayı tercih ediyor. Ben de ona uyum sağladım. Yerleri de gırgırladım. Şimdi içeri gidelim, çay içelim.
Beyazını atmayacak. Vallahi çıkmış hatta.
Kırılmış mı?
Vallahi çıkmış.
Geriye doğru çek. Ay.
Az önce o koltukta oturuyordum, kırdım koltuğu.
Ay bu güzel yedim ha. Çık, geçsene karşıma.
Hayır, beri gel şey ayağı
Geç karşıma geç.
Güreş de yapalım.
altın ayağını kaldırarak beri çek. Ortadan kaldırarak orta.
Aha, ben bu evi temizlerken tek bak ben çekeceğim bir dakika. Bak.
Şimdi sırt üstü yatırman lazım.
Geliyorum dur. Şöyle eve gidiyorum. Can Cuma'ya gitti. Oradan avcılara arkadaşının bir emaneti vardı. Onu almaya gitti. Arkadaşının bir ricasını yerine getirmeye. Ben de şöyle bir kombin yaptım. Zaten haberlerde diyordu cumartesi günü yağmur, cuma günü yağmur, cumartesiden sonra kar diye. Hava çok bozdu. Etekte gidemem. Gidersem o da yani Can'dan haber bekleyeceğim. O yüzden eve gidip pantolon giyeceğim. Çok fena yağmur yağıyor.
Aşırı aşırı. Evet arkadaşlar, evden tekrardan açılışı yaptım. Can'la gidemedik. Can da eve geldi. İnanır mısınız, montun içerisinden, kaza içerisinden atletine kadar ıslanmış. Öyle bir fırtına var. Randevularımızı iptal ettik. Bir dahaki hafta inşallah. Çünkü hava durumu bayağı kötü. Rabbime hamdü senalar olsun ki sımsıcak bir yuvamız var. Rabbim olmayanlara da yetişebilmemizi nasip etsin. Şimdi biz geçenlerde Media Market'e gittik. Orada köfteci Yusuf vardı. Oradan kıyma falan aldık. İndirim vardı. Bir tane şu kuzu incik aldım. Ben dedim ki ben yemiştim, çok güzel oldu. Can da böyle sevmez, pek etçi değildir. Seversin dedim. Yok dedi. Deneyeyim, alırsak ondan sonra alırız dedi. Artık indirim o zaman biter mi bilmiyorum. O yüzden sadece bir bacak kuzu inciğimiz var. Bununla güzel bir incik kebabı yapacağız. Sizlere de tarif vermek istiyorum. Ben de internetten aldım tarifi. Böyle birkaç videoda baktım. Nasıl yapacağımı anlayabildim. Sizlere de bunun tarifini vermek istiyorum. Öncelikle şöyle bir tenceremi aldım ve iyicene ısıttım. Şöyle bayağı sıcaklaşmasını bekliyorum ki bu eti mühürleyeceğiz alt üst. İyice ısınan tenceremin üzerine alt üst. Ay ödüm koptu. Şöyle altını kısayım. Mühürleme aşamasına geçeceğiz. Yani kanı içerisinde kalacak ve dışarı akmayacak. Aspiratörü çalıştırayım. Videoyu kapatayım. Böyle birazcık göstermek istiyorum. Bir dakika, şu taraftan. İstediğimiz olay şu, gördüğünüz gibi. Her tarafını iyice mühürledim gördüğünüz gibi. Şimdi tek bir tane olduğu için hemen yanına öncelikle zeytinyağı üzerine. Üzerine sıcak su koydum 1 litre kadar. Şimdi baharatlarını atma vakti. Bir tane limon sıkacakmışız. Şöyle. Can geldi bu arada ve yatıyor, bayağı üşümüş. Bu limon da hiç iyi çıkmadı. O yüzden 2 tane sıkacağım. Bir tane de şunu sıkayım hemen. Sonra tuz, karabiber, pul biber, baharatlarımızı atabiliriz. Ağzını kapatacağız ve yaklaşık 1 saat kadar pişecek etimiz.
Bu arada biberiye de çok yakışıyormuş ama yok maalesef ki arkadaşlar. Bir kebabın yanına en güzel ne yakışır? Bence bulgur pilavı arkadaşlar. Ben bulgur pilavını sade sevenlerdeyim. Şöyle lokanta usulü oluyor ya, sadece salçalı. Eşim tam tersi, böyle domatesli biberli. Biber yok. Orta yolu bulduk. Salçalı domatesli bir bulgur pilavı yapacağım. Yağımı ocağa aldım. Ben böyle 1,5 bulgur pilavı ölçüsüne 3,5 kadar su bardağı ölçüyle yapıyorum. Bulguru tutturmak çok zor benim için. Ama Allah'tan lapa olduğunda da çok böyle göze göz tırmalamayan bir ürün oluyor. Yemek oluyor. Şöyle salçamı da atayım yağım yanmadan. Sonra burada domateslerimi de ilave edeceğim. Güzel minik minik doğradım. Ve evet, bulgur pilavım hazır. Domateslerimi şöyle bir yarım saat sonra atıyorum ki hani çok haşlanıp parçalanmasınlar diye bir saat kadar pişecek diye arkadaşlar. Şöyle kapatmaya bir 20 dakika kala falan patateslerimi o şekilde atıyorum. Şimdi patatesler de bunun içinde buğulanacak. Evet hanımlar, şöyle yemeğimi ocaktan aldım, tenceremi. Şöyle bir fırın kabına, uygun bir fırın kabına patateslerimle beraber koyuyorum. Şöyle biraz suyuyla beraber fırına vereceğim yemeğimi. Deneyecek arkadaşlara afiyetler olsun. 180 derecede şöyle 15-20 dakika kalması yeterli olacak. Evet, kahveli kurabiye kekimin tarifine geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle bir su bardağı kadar filtre kahvemi burada demlemem gerekiyor. Ben karamelim için bir su bardağından bir parmak eksik şekerimi güzelce tavama yayıyorum. Karamelim olurken burada 3 yumurtamı güzelce çırpacağım. Yumurta ile şekerimi güzelce çırptım. Üzerine sıvı yağımı ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karamelim çok güzel oldu. Şöyle erimeyen şekerleriniz varsa asla kaşık değdirmeyin. Şöyle bir elinize sallayın. Onlar içine düşüp zaten olacaktır. Hemen üzerine 200 miligram kremamızı koyuyoruz. Altı çok kısık bu arada. Yanmaması için acele ediyorum.
Şöyle güzelce kremamı plastik bir çırpıcım yardımıyla karıştırıyorum. Başta dondu şöyle şeker, karamel. Ama sorun değil, o ısındıkça kremasıyla beraber kendisine gelecek. Hemen ardından üzerine süzmüş olduğum bir su bardağı filtre kahvesini de aktarıyorum ve karıştırıyorum. Burada ne yaptık? Yumurtamı, şekerimi, sıvı yağımı bir güzel karıştırdım. Bu aşamada normalde süt ilave etmem gerekiyordu ama kahveli karamelimi bir su bardağı kadar içerisine ilave ediyorum. Mis gibi de kokuyor şu anda. Ben kabartma tozumu, ardından şekerli vanilimi ve 3 su bardağı kadar un, ama ben böyle koymayı tercih ettim. Bardaklarım ıslak çünkü şu an yeni yıkadım. Aynı ölçekte olması için. Evet, gerçekten çok güzel bir kıvamı oldu. Şöyle kekimi göstermek istiyorum. Enfes de kokuyor. Hemen kalıbıma boşaltıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir de üzerine şöyle çikolatayla bombardıman yapayım istedim. Bol çikolatayla. İnşallah tadı da güzel olur. Tadınca da sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Böyle soframı hazırladım. Salatamı, hemen kebabımı koydum. Şurada hemen çorbam ısınıyor. Pilavımla beraber afiyetle. Kekim de burada fırında. Kabarmaya da başlamış. Açtım Ahmet Kaya'yı. Şuradaki güzelliğe bakar mısınız? Camı açtım, ışığı kapattım. O kadar güzel yağıyor ki böyle gerçekten mest oldum. Şimdi eve geldik. Şöyle Fatih'teki bir pastaneden, bunların daha küçükleri oluyordu. Çayın yanına efsane gidiyor. Aldım, Can hemen götürüyor valla. Gerçekten hava o kadar soğuk ki Rabbim evsizlerin, kimsesizlerin, sokakta kalanların yardımcısı olsun. Bizleri de ulaşıp yetebilmeyi nasip etsin. Şuradaki sivilcelerimden <laughs> dikkatinizi alıp bana verin. Birkaç bir şey söylemek istiyorum. Babamın geldiği günkü videoda ben şey demiştim. Hani babam bir iki kere çaya geldi. Sonra babam burada otururken koltukta lavabo ne taraftaydı diye kalktı ve lavaboya gitti. İşte böyle dedin ama baban lavabo ne taraftaydı diye sordu. Yani babamla çok sık görüşmüyoruz zaten. O yoğun. Onun ailesi var. Mesela ben bile her gün anneanneme gidemiyorum. Anneannemle ben de çok sık görüşmüyorum. Şimdi babam buradan kalkarken biz tam sofraya oturuyorduk o sahnede. Ve hani ben lavaboya gidiyorum demek için aslında lavabo ne taraftaydı ya diye bir anda kalkmış. Yani ben burada size yalan mı söyleyeceğim ya da bu konuda yalan söylememin bana ne gibi katkısı, artısı olacak anlamadım. Bu tarz yorumlara çok üzüldüm. Buradan kendimi ifade etmek istedim.
İkinci bir konuya değinmek istiyorum. O gün herhalde duvara yaslandım, komşumuz yakıyor, işte ısınıyoruz. Yani ben bunu birazcık tiye alarak, birazcık şakasıyla söyledim. Evet, birçok videoda doğalgaz yakmadığımızı söyledim. Şu anda da evimize doğalgaz yanmıyor. Geceleri hiç yakmıyoruz ve dışarıda olduğumuz günler falan yakmıyoruz. Sabahları da mesela ev daha sıcak oluyor, değil mi hayatım?
Evet.
Akşama doğru serinliyor. Öğlen 3'ten 4'ten sonra serinliyor. Tam o serinleyeceği zamanda da ben mutfakta yemek yapıyor oluyorum. Yani yakıyorsam 40'ta 45'te yakıyorum, evet. Yani sadece bizi şu salondaki duvar yan komşumuzla birleştiriyor ve inanın ki öyle aman aman da yani onlar da yakmıyorlar sanki, değil mi? Çünkü onların da evi bizim evimizin aynısı. Amerikan mutfak. Karı koca varlar sanırım, böyle arada görüyoruz. Salonda oturuyorlar, televizyon izliyorlar bizim gibi. Onlar öbür tarafa dönük, biz bu tarafa dönük. Yani ben komşumdan öyle bir şikayet almadım. Üst tarafımı bilmiyorum arkadaşlar. Üşüdüğüm zaman elbette ki yani bu kombiyi yakıyorum. Burada kul hakkı, komşu hakkı demişsiniz. Ama gerçekten yorumlar o kadar beni üzdü ki bu tarz şeylere dikkat eden birisi olarak inanın ki doğalgaz faturası gelsin. Burada sizinle paylaşacağım. O zaman da sana şu kadar mı geldi? Aa, biz 1000 lira ödedik, 800 lira ödedik diyeceksiniz, ben eminim. Ama benim <laughs> evim 60 metrekare. 60 mı 65 mi? 65.
65 atacağım.
65 metrekare. Ve yani küçücük ev, 1, 2, 3 tane <laughs> peteğim var benim. Ve yani az gelecektir muhtemelen. Mesela benim ablama çok çok daha benim 3 katım geliyordur. Evinde bebek var. Evi çok büyük ablamın yani. Tabii ki benim evim 65, ablamın evi 165 metrekarelik bir evden bahsediyoruz. O konuda da ben biliyorum ki yorum gelecek. Üzülüyorum valla, gerçekten üzülüyorum. Hani ne diyebilirim ki? Böyle bir şeyleri diftikler gibi, bir şeyleri araştırır gibi yorumların yapılması beni üzüyor. Bazen tiye alıyorum, bazen şakaya vuruyorum, yakmıyorum diyorum. Şey demiş hayatım, eşin de senin burnun üşümüş, kıpkırmızı olmuş burnun soğuktan.
Hı hı.
Eşin de soğuktan zavallım evde bere takıyor. Bu nasıl cimrilik?
<laughs>
Can bereyi takmayı sevdiği için takıyor. Benim burnum soğuktan, ya herkesin burnu üşür de evde öyle bilmiyorum. Belki dışarıdan geldi. Burnum henüz ısınmamıştır. Öyle bir şey olmuş olabilir. Yani şurada <laughs> koskoca YouTube camiasında açıklama yaptığım konuya bakar mısın? Hem diyorum ki Hatice ya ne söylüyorsun, ne saçmalıyorsun? Geç git. Hem de diyorum ki ama Hatice ya seni yanlış anlamışlar, düzelt bu konuyu. Böyle bir ikilemde kaldım. Hakkınızı helal edin.
Bazen mesela benim yakınlarım beni çok iyi tanıdığı için nerede hangisi şaka ayırabiliyorlar değil mi hayatım herhalde. Ama takipçilerim henüz herhalde o kavrama yaklaşmadıkları için biraz zorlanabiliyorlar. Bundan sonra açıklama yaparken bir tık daha detaylı açıklama yapacağıma söz veriyorum. 5 dakikadır konuşuyorum, hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sizleri ben gerçekten çok seviyorum. Burada amacım yazılan yorumlara kızmaktan ziyade kendimi doğru anlatabilmek, ifade edebilmekti. Umarım olmuştur, başarmışımdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bak.